Merhaba arkadaşlar. Ocağımın demirleri bayağı yağlandı. Şimdi bunu temizlemenin pratik yöntemini sizlere göstereceğim. Göründüğü gibi bayağı yağlı. Şimdi bunları bu şekilde diziyoruz. Şu şekilde bakın şuralar yağlı hep. Şu şekilde koyalım. Üst kapaklarını da koyuyorum. Onların da temizlendiğini göreceğiz. Şöyle yerleştirmem lazım.
Bir.
Lavabo açıcı granül şeklinde içine döküyoruz. Herhangi bir yerden aldığınız olabilir. Yalnız bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Kaynar su dökeceğiz üstüne. Kaynar suyu dökerken çıkan buharı ağzımıza gitmemesine dikkat etmemiz lazım. Yoksa zarar verebilir. Ben kaynamış suyumu şimdi dökeceğim. Arkadaşlar uzaktan dökün. Çünkü birazdan köpürecek. Çıkan suya bakın. Bakın çıkan suyu görüyorsunuz. Bayağı kötü. Bir yarım saat sonra açacağız. Alamıyorum. Elimi sürmüyorum. Tezgahın içine alayım. Burada köpükleyeceğim şimdi bunları. Köpükledikten sonra son aşamasını da sizlere göstereceğim. Şöyle. Çıkan suyu görüyorsunuz. Benimkiler bayağı kirliydi. Bu şekilde köpürterek güzel ovalıyorum. Ve sonra durulayıp son halini gösterip videomuzu bitiriyoruz. Evet, bu şekilde duruladık. Görüyorsunuz parlıyor. Bizi takip etmeyi unutmayın.